Politika ve hukuk felsefesinde inanılmaz önemli yere sahip analitik bir yaklaşım üzerine düşünelim. Benim en sevdiğim düşünce metodolojilerinden bir tanesi. Bir insanın doğru eylemi yapabilmesinin altındaki adımlar, etaplar üzerine düşünelim. Bu etrafınızdakileri yargılarken o kadar işinize yarayacak ve karşıdakini doğru tartmanızı, değerlendirmenizi, dolayısıyla ilişkinizi sağlıklı kurmanızı sağlayacak ki. Fransızcası je veux le bien, je vois le bien et je fais le bien. İyi istiyorum, iyi biliyorum, iyi uyguluyorum. İnsan hayırlı olabilmek için birincisi hayırlı olmayı isteyecek. İyi niyetli olacak. Bütün spiritüelite ve dinlerde, hukuk sisteminde niyet başlangıç noktası önemli birinci etabımız. İkinci etap, iyi niyetiyle yola çıkan sevgili insanımız, kardeşimiz neyin hayırlı olduğunu bilecek. Bakın çocuğu ishal olduğu zaman bünye su istemiyor diye su vermeyi kesip canından çok sevdiği çocuğunu susuzluktan kaybeden insanlar var bu ülkede. Kadının bağımsızlığı olmasının, kendi bir dünyası olmasının ne kadar önemli ve hayırlı olduğunu düşünüp eşini buna yönlendiren koca var. Büyük fedakarlıklarla her şeyi kendi halledip karısını bağımlı, öz saygısını çaresizce sağlamaya çalışan, çocuklarını zayıf bir anne örneği göstermek zorunda olan bir hayata sürükleyen eş var. İki eş de çok iyi niyetli. Tek farkları eşleri için neyi iyi olduğu konusunda farklı teorilere sahipler. Şimdi bakın hukuk felsefesinde buna cevap çok net. Yasaları bilmek zorundasın. Bu bir vatandaşlık görevidir. Bu bize insanların barış içinde yaşayabilmeleri için yaşam kurallarına dair sürekli kendilerine güncellemeleri gerekiyor gerçeğini gösteriyor. Dolayısıyla aynı prensibi hayatın diğer alanlarına, yasaların dokunmadığı alanlara da uygulamak bir insanlık, hatta vatandaşlık görevidir. Yani sevgili dostlar, bu serinin başından beri sürekli tekrarladığım entelektüel gelişim konusu karşımıza çıkıyor yine. Hayatımızda etrafımıza zarar vermemek için, hayırlı olabilmek için araştırmamız gerekiyor. Bakın şu an çok çok büyük bir devrim yaşandı. Parmaklarımızın ucunda, cebimizdeki telefonda dünyanın bütün bilgisi var. Benim bu video serisiyle amacım ailelerin iyi ebeveynler olabilmeleri için ihtiyacı olan her şeyi başı sonu belli bir şekilde izleyebilmeleri. Bu literatürü ve kültürü ne kadar geliştirirsek bir ebeveynin ya da bir kocanın ya ben bilmiyordum insanın huzurlu ve mutlu olabilmesi için böyle şeylere ihtiyacı olduğunu deme şansı da o kadar azalır. Bakın şu an çok net. İnsanın X problemi varsa ve internette bu X problemine sunulan on çözümün altısı ilerleme kat edilmesine sebep oluyorsa o zaman o insanın o işe yarayan altı metodu bulup uygulamak görevidir. Bakın bu konuda aşırı vasat ve aşırı toleranslı, şuursuz derecede toleranslı bir kültür içindeyiz. Eskinin alışkanlıkları, eskinin imkansızlıkları ile ilişkimizi kuruyor, yargılıyoruz ama farkında değiliz. Şu son on yılda yaşadığımız devrimin bu konuda insanlara sağladığı imkanların. Dolayısıyla bireylerin şikayet ettikleri ya da onlara yöneltilen eleştirileri çözmeleri için gereken imkanlar sonsuz bugün.
İnsan olarak iyinin, doğrunun ne olduğunu bilmek için durmadan bin bir takla atmamız gerekiyor. Bu biraz önce de değindiğimiz gibi bitmeyen bir serüven, oldum diye bir şey hiçbir zaman yok. Evet, iyi bir insan, maneviyatı yüksek bir birey olmak için ikinci noktamızı, doğrunun ne olduğu konusunda eğildiğimize göre gelelim üçüncü şartımıza. Şimdi insanın niyeti yüzde yüz iyi olabilir. Doğrunun ne olduğunu yüzde yüz doğru biliyor olabilir. Ama bunları uygulayabilecek imkana, özgürlüğe, iradeye, karaktere sahip değilse olay yine patlıyor. Şimdi hepimiz hayatımızda böyle sahneler yaşadık. Bir sevdiğiniz size yamuk yapar ama sonra iki adım geri atar ve şöyle dersiniz. Ya kendine hayrı olmayan adamın başkasına hayrı nasıl olsun? İşte bu cümlenin altında yatan bizim geldiğimiz üç numaralı etabımız. İnsan kendisi için her zaman en iyisini ister. Dolayısıyla niyet yüzde yüz iyi. Arkadaşımız yaptığının yanlış olduğunu da çok iyi bilmektedir. Ama bunu uygulayabilecek güce, karaktere sahip değil. Kendine bile hayrı yok diyerek aslında bize duygusal ve ilişkisel olarak bir kastı olmadığını fark ederiz. Şimdi hayatta niyetimiz ve değerlerimizi gerçekleştirebilmek için amaçlarımıza ulaşma kapasitemizin gelişmiş olması gerekiyor. Bu eğitim serisinin başından beri üzerine basa basa söylediğim eğitimin en önemli kısmı çocuğa amaçlarına ulaşmasını sağlayacak özelliklerin aktarımıdır felsefesine bağlanıyor. Ve tabii maneviyat bir videosunda da bu konu üzerine süper bir şekilde eğildik. Şimdi ben burada tekrar onları anlatamam, kusura bakmayın. Yoksa her video otuz altı saat sürer. Dediğim gibi bu başı sonu belli olan kırk bölümlük ebeveynlik ve insan üzerine bir seri. Evet, ne diyorduk? Amaçlara ulaşabilme kapasitesi. Bir örnek vereyim, kafanızda daha iyi canlansın. Biraz önceki çocuğu ishal olan adamı ele alalım. Adam çocuğunun iyiliğini istiyor, elde var bir. Adam ishal olduğu zaman su verilmesi gerektiğini biliyor, elde var iki. Ama adamın suyu alacak parası yok. Ya da yaşadığı yerde su bitmiş. Ya da adam uyuşturucu bağımlısı olduğu için evden çıkamıyor. Yani uygulamada egzekütif sistemde problem olduğu için yine çocuğunu kaybediyor babamız. Dolayısıyla bu üç farklı kategoriyi hayata geçirebilmesi için çocuğa gereken desteği vermeli, ihtiyaçlarını kesinlikle karşılamalıyız.